Arkadaşlar hepinize merhabalar. Videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ETS2'de en kolay mod nasıl kurulur? Bunu göstereceğim. Kanala abone olup bildirimleri açıp like attıysanız videoya geçelim. Evet, oyunun ilk giriş ekranında 1.54 sürümümüz yazar. Bunu hangi tarayıcıyı kullanıyorsunuz onun içine girin. İlk oyunun ismini, ondan sonra araba modunuzu, ondan sonra da sürümü yazıp aratıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra hangi modu istiyorsunuz o siteye giriyorsunuz ve download diyorsunuz. Bu arada arkadaşlar kanalın açıklamasındaki kanalımıza gelip buradan ETS2'ye tıklayıp buradan modlar için tıklarsanız burada arkadaşlar modlar geliyor. Benim güncel kullandığım modlar geliyor arkadaşlar. Her sürümde güncelliyorum. Mesela bir arkadaş sormuştu Fiat Egea modu nasıl indirilir? Buraya giriyorsunuz bu modu. Buradan bu gelince indire basıyorsunuz ve şöyle indire basalım. Basınca da bu mod iniyor. Bu mod zaten inmiş bende daha önce arkadaşlar. Ondan sonra mod yüklendikten sonra modu açıyoruz. Açtıktan sonra buradaki dosyayı bu bilgisayardaki belgelere girip Euro Truck Simulator içindeki mod klasörüne atıyoruz. Mod klasörünüz yoksa sağ tık yeni klasör yapıyorsunuz ve aynı böyle mod yazıyorsunuz klasörün ismini. Sonra ondan sonra buraya gelip bunu atıp bunu çekip buraya atıyorsunuz ve yükleniyor. Ben de olduğu için ben evde de hedefteki dosyayı değiştir diyeceğim. Eğer böyle RAR'lı dosyalar geliyorsa, SCS uzantılı tek dosya geliyorsa direkt atın. Ama birden fazla RAR'ın içinde dosya varsa bunları direkt RAR olarak atıyorsunuz. Ondan sonra oyuna girdikten sonra modlara tıklayıp modlara tıkladıktan sonra burada modumuzu seçiyoruz. Şöyle modumuzun üstüne gelip burada modumuz. Bunun üstüne iki kez tıklıyoruz ve değişiklikleri onaylıyoruz. Çıkartmak istiyorsanız iki kez üstüne basıyorsunuz ve mod aktif oluyor. Değişiklikleri onayla ve kariyere devam et diyoruz. Ondan sonra ana sayfaya geldikten sonra burada hizmetler, çekici galerileri, mod bayisine erişine tıkladıktan sonra burada modumuz çıkacaktır. Buradan modu ister satın alıp direkt böyle satın alıp ya da isterseniz özelleştirebilirsiniz. Burada parçaların üzerine girerek değiştirebilirsiniz. Burada satın alıyoruz. Burada bir yere koymamız gerekiyor. Şöyle bir yere koyalım boş yere. Buna tamam diyoruz. Ondan sonra çıkıp buradan hizmet çekici yöneticisine geliyoruz. Buradan en alttaki arabamızı seçiyoruz. Siz de ilk başta tek böyle birinci işte tek bir arabanız varsa o direkt gelir. Yani üstüne tıklayınca süre basamazsanız direkt oyuna gelmiş demektir. Birden fazla benim gibi arabanız varsa direkt süre basıyorsunuz ve evet'e basıyorsunuz buradan. Ve arkadaşlar burada modunuz aktif oldu. Modunuz aktif oldu arkadaşlar. Böyle tek bu mod değil. Başka modları da yükleyebilirsiniz. Benim sitemde de yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Video bu kadardı. Kanala abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.